Efsun. Ha ben Efsun'un telefonunu aradım değil mi? Emine teyze mi? Ben Efsun'un İstanbul'dan bir arkadaşıyım da biz ulaşamadık kendisine. Merak ettik. Emir'le kaza geçirmişler. İyiler mi? Ha, iyilermiş.
Hah.
İyi. Biz de iyiyiz. Hayır Emine teyze, üşümüyoruz. İstanbul sıcak. Ne alakası var? Bilmiyorum, düğün olursa geliriz.
Yok artık.
Ben bilmiyorum düğün ne zaman. Tamam hadi kapattım. İyilermiş. Emir'in omzuna cam batmış, çıkarmışlar dikiş at.
Ya tamam bu omzuna batan cam şey olabilir. Kollarındaki böyle sinirlere, damarlara zarar vermiş olabilir arkadaşlar. Birimizin gidip bakması lazım.
Sorun yok. Tamam birkaç saate gelecekler zaten. Öyle bir şey olsa Efsun izin verir mi hastaneden çıkmasına?
İşte doğru.
Tamam biz sakin olacağız. Aklımızı kaybetmeyeceğiz, panik yapmayacağız. Oh. Elim karıncalandı.
Benim de karıncalandı.
Ya elektrik çarptı gibi oldu.
Benim de elektrik çarptı gibi oldu.
Sende de oldu. B12 eksikliği olabilir. Dalak ciğer yiyelim, o açığı kapatır.
Neyse Emir iyiymiş. De bu şey olayı ne? Nişan olayı ne ben onu bilmiyorum.
Ha, yalan haberdir o. Bu haber yayılırsa yani Efsun'dan çıkartır. Hıncını hiç sevmez, nefret eder öyle şeylerden.
Ha ne bileyim böyle. Bak haber yalan olabilir ama içeriği böyle gerçek gibi geldi bana. Dokunuşlar, bakışlar falan. Değil mi? Öyle bir, yani altından bir şey çıkabilir. Bir şey var gibi.
Yoktur.
Ne haber?
İyi.
Niye yüzün asık yine?
Yok asık değil ya, şey değil. Seni gördüm hatta iyi oldum. Şu anda keyfim yerine geldi.
Neden?
Öyle. Seninle zaman geçirmek hoşuma gidiyor.
Hiç söylemedin daha önce böyle bir şey.
Şimdi söyledim işte. Şey diyeceğim, akşam bir yemeğe mi çıksak acaba?
Olur. Yani ben acıkıyorum akşama kadar çok.
<laughs> Acıkıyor insan. Evet. İyi o zaman. Tamam.
Rezervasyonu sen halledersin o zaman.
Ben hallederim her şeyi.
Tamam.
Neymiş? Babası gelmiş. Herkesi tembihlemişler. Bir daha gelirse önce Efsun Hanım'ın haberi olacakmış.
Babası niye gelmiş ki?
Yani ben de bilmiyorum ama ayrıca zaten bizi çok ilgilendiren bir durumda değil yani.
Haber ulusal basına sızınca görmüş herhalde babası bu nişan olayını. Bunlar nişanlı falan da değiller. Adam Antepli, atmış demek ki kafası, basmış burayı.
Ay bu babalar, amcalar, dayılar ya bu memlekette. İyi ki benim yok.
Aa, nasıl yok ya? Çok enteresan. Hiç mi akraban yok?
Benim 4 annem, 3 babam var. 17 kardeşim var, yüzlerce kuzenim var, binlerce akrabam var. İstemediğin kadar ama görüşmüyorum hiçbiriyle.
<laughs> Nasıl yani ya? Ya hiçbiriyle görüşmüyor musun?
Tanımıyorum ki. Çok fakirdik biz. Gerçek fakirlik ama öyle. Ekmek bulamayan cinsten yani.
Ay sende de tam kolejli kız havası var ama bak.
İşte o yüzden gıcık oluyorum o şımarık boğazını tutamayanlara.
Bir dakika ya, çok merak ettim. Ve sonra ne oldu peki?
Sonra işte babam Almanya'ya işçi olarak gitti. Klişenin dibinde yaşadığı için annemi terk etti. Annem hemen yeni bir koca buldu. Sonra babam başkasıyla evlendi. Yeni çocuklar yaptılar. Bu döngü böyle devam etti. Manasızca ürediler yani. Ben küçüklüğümden beri yatılı okuyorum. O yüzden tanımam yani hiçbirini. Yanımdan kardeşim geçse tanımam mesela. Ay ben de böyle bir döküldüm. Size hiç adetim de değil. Yaşlanıyor muyum acaba? İnsanı böyle çenesine vuruyor ya yaşlanınca. Mete bir bakar mısın? Benim yüzüm mü kırışmış?
Tabii. <clears throat> Şöyle bakayım şeyde. Kleopatra gibi güzel.
Ne?
Kleopatra maskesi yapalım. Daha sonra onu altın iğneyle destekleriz istersen. Öyle yapabiliriz.
Niye öyle kekeleyerek konuşuyorsun? Çok mu kötü?
Hayır hayır ya, önlem olarak yani yapılabilir. İhtiyacın yok ama toparlar diye şey ya.
Ha, toparlarsın sen. Anneye de bak.
Arkadaşlar selam.
Ha?
Selam.
Taner hocam gerçekten bravo. Katlanılması zor bir insana yani iyilik yaptın. Tebrik ederim seni.
Hey.
Aman ne demek canım? Yaşar bizim başımızın tacı.
Taner abi ya sen böyle gün içinde bir çıkıp çıkıp gidiyorsun, bir kayboluyorsun falan. Ne oldu, her şey oldu mu?
Yok canım, ne olacak? İşte çay, kahve, öyle kafada. Oo, saat kaç olmuş? Benim hastam var. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Kesin karısını aldatıyor.
Yok.
Saçmalamayın arkadaşlar, öyle bir şey yok tabii ki. Taner Hoca 15 yıldır evli ve mutlu bir evliliği var. Yani hem öyle aldatacak falan bir tip de değil zaten.
Allah Allah. Hocam bu aldatacak tipte olan adamlar tam olarak nasıl oluyor? Yani siz biraz böyle hakim gibisiniz de.
Terbiyesizlik yapmayalım isterseniz, değil mi? Terbiyesizlik yapmayalım. Dedikodu yapmayalım yani böyle. Benim de işim gücüm var. Görüşmek üzere.
Niye sinirlendin öyle?
Yok, sinirli şey değil ya. Önemli değil. <clears throat> O şey maskeyi şey yaparız ben. Evet.
Okey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.